Natural and Travel kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Bolu'nun Gerdanlığı Yedigöller'deyiz. 40 kilometrelik bir yolculukla beraber Yedigöller'e başlıyoruz. Hadi başlayalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Doğru giderken bir tabela gördük. Kapankaya Seyir Terası diye. Oraya doğru şu yoldan böyle çıkıyoruz.
Şimdi normalde bu tabela biraz küçük. İnsanlar tabelayı gördüğü zaman durmuyor ama burası Yedigöller'i en iyi görebileceğimiz yerlerden biri. Bu terasta kot farkı nedeniyle Yedigöller'in tüm platosunu göreceğiz. Turistik olsun diye buralar güzel devlet yapmış sağ olsun. Eskiden biz buraya geldiğimiz zamanlar yürüyüş yolu yoktu.
Şöyle.
Şu an yürüyüş yolu gayet ailecekle de yürünebilecek bir yer. Ben yine yürüyüş yolundan değil de <laughs> çocukluk yapıp diğer yerlerden yürümeyi daha çok seviyorum.
Seyir tepesine çıktık. Arkada bilmem gözüküyor mu kamerada. Büyük Göl ve Derin Göl gözüküyor.
Şimdi bu 7 tane gölün arasında 100 metrelik bir kot farkı var. Bu rakım farkı aynı zamanda. Yani en aşağı gölle en yukarı göl arasında 100 metrelik bir rakım var. Bu da iki ayrı platoda olduğundan dolayı şimdiye kadarki dünyada bilinen zincir göller arasında bu tek burada var. O yüzden burası bu yüzden önemli. Şimdi Turgut, Mehmet, Kamil, Polatlılı, Canan Musa, Babüş, Büşra, Selim mi, Salis mi, Muhammed, Rahat, Burhan, Emine, Zafer, Saadet, Saadettin, Altun. Genelde benim her yerde en çok eleştiri yapmak istediğim olaylardan biri, hepimizin rahatsız olduğu. Bu arkadaşlar buraya gelmişler, gelmişler ama doğaya iz bırakmışlar. Tabi ömürlerinde baş yapacaklar hiçbir iyi bir şey olmadığı için sadece böyle bir iz bırakmışlar.
Mutlu olmak için yaşa. Mutlu et. Mutlu.
Yedigöller tabiat alanına gidiyoruz. Yine 21 TL'lik ücreti. Kolay gelsin. Bu tarz bir şey var hani etrafı tanıtan var mı onlar? Yok şu anda. Onlar yok. Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin.
21 liraya tanıtım kartı bile vermediler. Kalmamış ellerinde, basmıyorlar. Niye masraf olur diye. Tanıtım afişinde neler oluyor? Yedi Göl'ün yeri. Şu an orman içinde Yedi Göl'ü bulmak zor.
Şu tabelalar var gerçi bak.
Burada Pisagor ağacı var. Anıt ağacı var. Hepsi var. Yedigöller tabiat alanına geldik. İlk baştaki cezamızı, vergimizi, pardon, giriş ücretimizi ödedik. Şimdi bundan sonra ilk yol ayrımındayız. Tabelalar bizi yeterince yönlendirecek. Biz ilk başta Sazlıgöl ve İncegöl'e gideceğiz. Aşağıda Nazlıgöl ve diğerleri var.
Az önce İncegöl'ü gösterdik size. Etrafımızda şu an yanımızda. Şimdi nereye gidiyoruz Serdar?
Sazlıgöl'e doğru gidiyoruz. Hadi devam edelim. Şimdi
Let's start by correcting your talk. Lower your finger, don't be coming at me with concerning demeanor. You did wrong, and what makes it worse? You don't even have the nerve to ever say that you're sorry. Sorry, sorry, you're sorry. You're never wrong, and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't stand the day we always getting away. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish.
You're selfish.
Standart doğada bulunan beyaz mantarlardan sanki evde kullandığımız kültür mantarlarına benziyor bu marketlerde satılan gibi. Aslında bunlar zehirli mantarlar, kültür mantarı değil. Bu şapkalı mantarlar mantar cisminin bir alt takımı. Genelde ıslak bölgelerde, nemli alanlarda, ağaç gövdelerinde yetişir. Beyaz olmaları sizi kandırmasın, aldatmasın. Bunlar da zehirli mantar. Doğada en çok karşılaştığımız şapkalı mantarlardan tinder mantarı. Bunların kahverengi, sarı ve beyaz kısımları vardır genelde. Kültür mantarlarına benzerler beyaz oldukları için. Genelde bunlar ateşlerde, kamp ateşlerinde kullanılarak zehirlenmeleri yol açar. Bu mantarlar kültür mantarlarına benzese de aslında zehirli tinder mantarıdır. Buradaki küflenmiş biraz daha hatta. Bu mantarları doğada görerek, severek, bakarak geçebiliriz. Ama tüketmeyiz.
You could live a lie and it never be true. It's so funny now how clearly I can see you. You never
Şimdi bir yol ayrımına geldik. Genelde hayattaki olduğu gibi yol ayrımlardan birindeyiz. Bir tane gülen kayalar, dilek çeşmesi ve şelale var. İşin kötüsü şu, sağdan gidersek geri dönecek miyiz ya da soldan gidersek mi geri dönecek miyiz tartışıyoruz. Ama doğacılar asla tartışmaz, ikisinde yürür. O yüzden oğlum sağda gidelim lan.
Arkadaşlar, Yedigöl Tabiat Parkı'ndan bir adet de şelale var.
Şimdi ben yıllardır göl gezerim. Böyle şelale görmedim. Ya adam şelale büken adam sanki. Nereye gitsek şelale buluyoruz ya. <laughs> Şimdi Samet gelmeden ben dileğimi söyleyeyim. Bu dilek çeşmesiymiş ve bundan sonra, yani benden sonra dilek dileyen hiç kimsenin dileği kabul olmasın. Benim dileğim bu. <laughs> İtlik ibnelik değil mi lan? Hadi bakalım. <laughs> Samet dileğin neydi?
Adi olalım, hayır olalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada bir batıl lens var.
<laughs>
Dilek çeşmesi diye. 2, 4, 6, 7 tane. Hani 7 gölleri temsilen olabilir. Ama dileğimi tekrarlıyorum. Benden sonra dilek dileyen kimsenin dileği kabul olmasın. Şimdi bunu iki kez söylediğime göre kabul olacak mı olmayacak mı ikincisi?
Derin Göl'ün hemen yanındayız.
Deringöl 18 metreyle en derinlerden biri. Hani adı da Deringöl, oradan geliyor. Deringöl'ün etrafı kamp alanları en meşhur olan yerler. Genelde insanları rahatsız etmemek için uzaktan çekim yapalım dedik.
Bayağı kalabalık.
Etrafta çok fazla çadır var. Biz de kamp alanımızı onların arkasına kuracağız.
Ve Kuru Göl. Yani
Arkadaşlar ismiyle müsamma. Tahminimce gölleri 7'ye tamamlayamayınca burada göl demişler.
boy versene.
4 metre olmuş.
<laughs> Oo, baya baya.
Çıkamam buraya.
Şimdi biz deminden beri saydık saydık 6 tane göl var. Sularda dolandık dolandık. Biz yaklaşık 3 saattir 7. gölü arıyoruz. Ve en sonunda fark ettik ki adı üzerinde Kuru Göl ve önüne de araba çekmiş hayvanın biri. Bu yüzden tabelayı göremedik. Aslında buraymış. Kuru Göl.
İlginç.
İlginç. Dediğim gibi sırf 7 olsun diye. Bolu Yedigöller gezimizin sonuna geldik.
Mutlu olmak için yaşa.
Mutlu et.
Mutlu ol.